Dokunulur olduk Abidin. Dokunulur. Vücuda giren orucu bozar, vücuttan çıkan abdesti bozar. Abdestsizler orucumuzu bozdu Abidin. Biz okumuş, kültürlü, iyi aile terbiyesi almış, şerefli insanlarız. Bizim işimiz silahla, kurşunla değil, kalemle, kağıtla, parayla. Kalem kağıt için bizi vuracak adam yok. Para için de bizi vuracak adam yok. Biz herkesin işini yaparız. O zaman bu kurşunu niye yedik Abidin?
Seyfo meselesinin karşılığı olabilir mi abi?
Her şey olabilir. Herkes olabilir. Benim canımı sıkan da bu.
Karşılık verecek miyiz abi?
Abidin, depresyona girdin Abidin. İki kurşun yedin, şirazen kaydı. Olabilir. Kime karşılık vereceğiz? Diyelim ki kurşunun adresi Seyfo. Kim onun için kurşun sıkmıştır? Polat.
Hı hı.
Karşımızda kimi buluruz? Çakır'ı. Dolayısıyla Lazia'yı. Savaşmasına savaşırız da nereye kadar vuracağız oğlum? Tombalacı durduk yere dikkat et diye beni uyardı. Diyelim ki o yaptırdı. Arkasında konsey var.
Evet.
Bütün bunlar bir tarafa, ben olmasam Lazia silah kaçıramaz. Tombalacı kumar aletlerini geçiremez. Onu da geç. Allah korusun Abidin. Başıma bir şey gelse Tahtakale piyasası dumura uğrar.
Doğru abi.
Anlayacağım benim ölmem kimsenin işine yaramaz. Ama benim korkmam en tepedeki hariç hepsinin işine yarar. Uf. Uf. Bacağım sızlıyor Abidin. İltihap kapmış olmasın.
Bakayım abi.
Neye bakıyorsun lan?
Doktora abi.
İyi bak o zaman. Niye soruyorsun ki?